Bizim işimiz şehircilik ve şehircilikte en önemli şey istikrardır, kararlılıktır. İşte biz de üç boyutlu şehir modelleri projemizi bu anlayışla başlatmış bulunuyoruz. Bu projeyle şehirlerimizin her sokağının, her binanın ve hatta her dairenin üç boyutlu halini göreceğiz. Alan genişliğinden mülkiyet bilgisine kadar tüm bilgileri tek bir sistemde toplayacağız. Bir yerde kentsel dönüşümü yaparken izleyeceğimiz yolu tayin etmek için işte bu üç boyutlu modelleri kullanacağız. Üç boyutlu şehir modelleri projemize dair en önemli adımımız da değer bilgi merkezimizi kurmak olacak. Bu merkez sayesinde Türkiye artık adil, erişebilir, gerçekçi bir taşınmaz değerleme sistemine kavuşacak. Artık vatandaşımız yapacağı bir yatırıma dair her bilgiye bu sistemden ulaşabilecek. Taşınmazın gerçek piyasa değerini, konut arzını ve talebini ilçe ilçe, mahalle mahalle analiz edebilen yapay zeka destekli dijital bir ortamda görebilecek. Vatandaşımız yapacağı yatırımın ne getireceğini, maliyetini, satış fiyatını bu sistemden öğrenebilecek. Manipülasyonların da bu anlamda önüne geçmiş olacağız.